Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kumbaram doldu ve kumbaramı kıracağım bugün. İşte bununla. Kırılabilir mi bilmiyorum. Üstünden başlayacağım. Ama dikkatli olmam gerek. Annem mi gelse acaba? Nasıl? Yamuldu. Dur. Ay çok fena yamuldu. Şöyle yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar nasıl kıracağım bilmiyorum bu arada. Bununla deneyeceğim ama olmazsa da ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle göstereyim yamuldu. Umarım paralarıma bir şey olmaz. Çok korkuyorum. Aslında şöyle yapsam daha mantıklı olur gibi geliyor arkadaşlar. Şöyle. Ama böyle de biraz tehlikeli, o yüzden arkadaşlar. Ay elime düşüyordu. Çok tehlikeli. Olmuyordu. Bak şuradan kalktı. Ama buradan çıkıp da bir yerlere fırlarsa benim için tehlike oluşur. O yüzden siz yanınızda bir büyükle yapın. Annemle gelirse gelir, gelmezse de bilmiyorum artık. Şu yanlarından yapacağım. Oy çok fena yamuldu. Bu kesin kırılmalı artık. Elime dikkat ediyoruz. Çok ses çıkıyor. Çok korkutucu. Elimle yapmayı hiç denemiyorum. İz çıktı bile. Şu kafasından
Masada olmaz, yerde olur.
Tamam, yerde yapalım. Sen anneciğim sen de yardım et. Ben çünkü biraz benim için tehlikeli, ben küçük oldum.
Olur. Aferin kızıma. Şu şekilde yatırabilirsin. Vur şimdi.
Bak buralarını biraz şey yap.
Biraz güçlü vur. Korkma. Ver bana.
Paralarımdan korkuyorum. Ay bak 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 bak.
<laughs> Evet, açılmaya başladı. Vur canım. Biraz bir tane gösterebilir miyim?
Elimden korkuyorum. Böyle yapacağım.
Çekil oradan. Korkmana gerek yok.
Git.
Biraz gürültülü bir işlem arkadaşlar.
Tamam anne dur dur. Şöyle dur anne dur anne dur. Şöyle çok küçük yamuldu.
Bence daha çok işi var.
Ne?
Çok işi var.
Bir dakika ben yapayım artık istersen anne. Anne onu şöyle bir sabitle istersen.
Hı. Açılmaya başladı.
Şurasını evet şurasını.
O kağıt değil güzelim. O kağıt değil.
Evet kağıt değil biliyorum ama şöyle biraz, biraz daha vursak şuralara falan da açılacak gibi. Aha içinden biraz para çıktı.
<laughs> Bir tane de anne denesin.
Hem de 10 TL falan çıktı. Şöyle göstereyim ben de parayı.
Dur bir dakika. Şuradan bir sağlam. Çünkü video çok uzayacak yoksa.
Evet.
Acaba bu kadar yeterli mi diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar bu kadar yetmez. Bir iki de ben vurayım. Şuralarını biraz yapalım.
Ama sanırım iyi bir birikim yapmış Zeynep Peri.
Evet. Her gün arkadaşlar 1,5 TL attım. Sonradan kurbanda falan arttırdım.
Vur. Tepesinden vur.
Şey yaptığı için.
Çok yavaş vuruyorsun. Bir tane ver. Ah pardon.
Aha paralar gelsin gelsin.
Zeynep Peri şunu şöyle bir tutar mısın canım?
Şu kadar bir miktar para çıkar.
Şunu bir tutar mısın bebeğim? Şöyle ama.
Şöyle tutayım.
Şöyle, evet. Şimdi de biraz da şurada kullanmak istiyorum.
Evet öyle yap öyle yap.
Paralara zarar vermeden.
Şöyle çıkan paraları.
Ay, girmiyor içine.
Arkadaşlar toplamda 75 kuruş çıktı. Anne dikkat et sen görünüyorsun çünkü.
Hayır, sorun şu.
Anne şuraya göster. Ha.
Şunun içine sokulması gerekiyor ki.
Anne istersen artık ben deneyeyim. Olur mu?
Olur.
Ay anne yamulttun yamulttun.
Böyle olmayacağını anladık. Tavayı göster bir tavala. Arkadaşlar gerçekten çok dayanıklıymış. Yani bunu bir
Dur anne ben istersen yapayım.
hırsız ele geçirmek istese inan çözemeyebilir. Resmen güçlü kasa.
Çözmesine gerek yok. Direkt alıp gider anne.
<laughs> Biliyorum.
Ne gerek var yani?
Bir dakika anneciğim, bakalım şöyle azalttığımızda. Bakın arkadaşlar, yani çıkan paralara bakın. Öyle az az değil bakın.
100 TL'den fazla var. 120'den.
İzin ver bir tanem.
Toplamda.
Şunlar yırtılmasın diye alayım.
Evet onları. Dur anne biraz daha açayım.
Ya da sıkışmasın. Evet, bir onluk daha çıktı.
Bir onluk daha.
Yırtmayalım.
Ay biraz şey yırtılmış gibi.
Hı hı. Çok merak ediyorum. Başka kağıt paramı
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu paraları ne yapacağım? Bu arada nereye koyacağım?
bana verebilirsin.
Hayır.
Oo, gördünüz mü? Bir dakika arkadaşlarıma sürpriz olsun.
Şunu alayım mı canım benim?
Anne o büyük parayı alma.
Tamam.
Şöyle geriye de yapayım hatta. Şöyle arkadaşlar size onu sürpriz yapacağım.
Çok sert ya. Yakalayayım mı ucunu?
O yok yok. Şu ilk şunlar çıksın bir sürü. O kağıt para işte.
<laughs>
<sighs> Dur bekle biraz daha.
Girmiyor öyle, çok sert.
Şöyle yapayım işte. Bu işe yaramaz da. Şuradan ucunu yakalayayım. Öyle de bir sürpriz olsun yani. Ama buradan...
Çok fena sıkıştım. Versene bir şöyle yapalım.
Tamam ucunu buldum. Diye derken geri kaçtı. Eline hiç denemeyeceğim.
İçeriden cımbızı getir. Onunla yakalayalım.
Bence anne sen getir.
O zaman telefon tutman gerekecek.
Tabii benim için sıkıntı yok.
Tutar mısın? Bir de ben deneyeyim. Sen çok şanslıyım.
Burada 10 TL falan var.
Acaba şunu şöyle vursak çıkar mı?
Cımbızla alacak gibi değil arkadaşlar bu arada.
Ya.
Hı hı. Bak.
Biz kaçırdık öyle.
Hemen geri kaçıyor kamerası olduğu için.
Hı hı. Tamam.
Anne istersen bize de biraz göster.
Tamam, cımbızı alıp hemen geliyorum.
Arkadaşlar burada görüyorsunuz 20 TL'den fazla var. Zaten şu kağıt paralardan hemen hemen 20 TL bulunuyor. Aslında benim özel paralarım yani daha büyük iki şeyli.
Evet, bir tane daha. Her yeri gösterme anneciğim.
Anne şöyle
Şöyle. Ve <laughs>
bu bayramda aldığım
kırmızı bir 10 lira daha geliyor sanırım kızlar.
kırmızı erkekler de var belki.
Ha, tabii arkadaşlar demek istedim.
Ne biliyorsun?
Ops. Evet, gerçekten çok zor oldu. Biz hiç böyle planlamamıştık.
Erkek izi.
Bu ne Zeyno? Bu kaç lira?
O ne? Al. Onu baharla atmıştım sanırsam.
Ama kaç para var bilmiyorum.
5 TL arkadaşlar. Bunu dün atmıştım.
Kendini mi göstereceksin anneciğim sürekli?
Anne kumbara sende. Sana mi göstereyim yani?
Hı, hayır.
<laughs>
Paralarını göstersen yeterli.
Öyle.
Bir sürü paramız oldu.
Bu arada tabii sayacağız arkadaşlar. Böyle bırakmayacağız.
Ha.
Tabii tabii. Yani belki bozuklukları saymak.
Şöyle kağıt paraları falan ayıracağız. Şöyle. Kağıt paralar burada kalsın.
Tabii bir de bunlarla ne yapacağımız önemli. Zeynep Eri bunu nasıl değerlendireceksin?
Bunu harcayacağım.
Neyle, nasıl, niçin? Amacın ne?
Kendime ruj alacağım. <laughs> Anne.
Yok arkadaşlar, Zeynep Eri şaka yapıyor. Çünkü Zeynep Eri daha 8 yaşında.
Evet. 9'a adım adım.
Kesinlikle şaka yaptım.
9'a adım var.
Sen büyük paraları bir say bakayım. Şimdiye kadar kaç lira çıkardın?
Şu kağıt paralarım yani.
Hı hı.
O zaman 10. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. 10, 20, dur şöyle ayırayım. 20, 30, 40, 45, 55, 155 TL var. 155 bir de 160, 165 yani. Başka kağıt para kaldı mı?
Yani ben 5 lira görüyorum ama 5 lira dışında başka var mı bir de?
Bakayım. Şöyle. Cımbızla anne ben deneyeyim mi? İstersen. Ne, al. Al hadi.
Yani bir 5 lira daha geliyor kesinlikle ama arkasında başka para var mı?
Bakayım. Anne ben de deneyeyim mi?
Bir dakika güzelim, tabii ki deneyebilirsin. Şurayı biraz açmam gerekiyor.
Aha öyle aç. Ay seni gösterelim az önce. Anne dur. Dur şöyle.
Hı, olabilir. Ama kesinlikle bizim taktikle ezmeyin arkadaşlar kumbaranızı.
Evet arkadaşlar. Yapacaksanız da evde yapmayın yani. Gelmiyor ya. Şurayı biraz daha açayım ben. Kumbaranızı tekrar kullanmak istiyorsanız.
Hayır canım, sen kumbaramızı bir daha kullanmamamız gerektiğini söylediğin için bu kadar ezdik. Ama bence böyle olması gerekmiyordu.
Ama biz başka türlü açılacak değildi yani.
Zeyno, senin gücün ona yetmez. Ver onu bana. Ver onu bana güzelim.
Gel lan buraya.
Ver şimdi anneciğim.
Gelmiyor.
Kaç lira varmış kağıt paralarında?
Ay 165. Korkuyorum.
İyiymiş.
Arkadaşlar ben bunu bayağıdır almıştım. İçine para atıp da ondan sonra bir daha o paralar çıkmayacak diye korkuyordum.
Ama içinde birkaç TL vardı. Bir yıl boyunca mı ne? Hatta bayağıdır almıştık. Ben şey yapmaya korkuyorum. Bir 5 TL daha.
Evet, başka para da yok arkadaşlar.
Kumbaramız boşaldı tamamen.
Ve hiçbir işe yaramaz hale geldi arkadaşlar.
O zaman
Bunu bir daha kullanması imkansız.
100, evet, 170 TL kağıt paramız var.
Bari gitti. Sanırım buradan da bir 30 TL çıkar. 170 mi orası?
Oradan
1, 2, 3, 4, 5,
170, evet, 175 diyecektim. 6, 7,
6, 7, 8, 9, 10 ve 180 etti arkadaşlar.
10, 11, 12,
2, 3, 4,
5,
6,
7, 9,
8, 10. Ne yaptı? 190.
190,
Evet. 1,
2,
3, 4, 5, 6, 7, 4 tane.
ay dur, 8,
Evet.
9,
Ve
10,
200. 200 lira etti arkadaşlar. Tam 200 lirası var Zeyno'nun şu anda.
1, 2, 3, 4, 1, 2,
Şu anda 25 kuruşları birleştiriyor arkadaşlar.
kaç dedik?
2 idi.
3, 4 için yok, daha bitsin.
Şunları yap.
4 için bir tane paramız kaldı. 4 oldu.
Evet. 4 oldu. 5 oldu.
Evet, 5 TL. 6 için evet bir sürü 1 TL'ler var hala.
Oo. 5. Bırak onları şimdi büyüklerden başla.
50 kuruş daha var. Şimdi arkadaşlar
5,5, 6, 7, 8,
7, 8, 9,
9.
10. Evet.
Evet, bunlar da artık.
Küçük paralar kaldı.
Bunlar diğer kumbaramıza atalım.
Onlar da size ne?
Bunları yeni kumbaramıza atalım.
Aa bak bak bak.
Evet.
Anne bence onları ayıralım başka bir kutuya. Bütün kumbaralarımda birleştireceğim bir şeyi atalım.
Bence 210 liranı şu anda
210 değil, 211.
tamam.
<laughs>
211 liranı ayıralım. Yeni bir kumbara alalım. Onun içine atalım ve artık 211 lira üzerine ekleme yapalım.
Evet.
Olur mu?
Tamam.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, bir bakalım paralarımız ne kadar artacak bir dahaki videoya kadar arkadaşlar.
Evet. Bu küçüklerini saymadım çünkü çok uzun sürerdi.
1-2 lira bir şey var, evet.
Evet.
İnşallah 500 lirayla karşınıza çıkacağız arkadaşlar.
Sanmıyorum.
<laughs>
Bye bye.